Gel bak, ambulans da burada gel. Gel.
Ay İnşallah güzel haber gelir bir an önce. İnşallah. Allah sürekli dua ediyorum biliyorum.
Hadi yenge.
Hadi hakkımızda hayırlısı inşallah.
Hanım kızım bir bakar mısın?
Tabii buyurun.
Annemin tansiyonu düştü. Bir yardım edin.
Getirin hemen bakalım.
Gözüm kararıyor vallahi.
Tut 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 tut.
Anne, anne, anne.
Yardım edin, içeri alalım.
Gel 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 gel. Hadi geç yenge, geç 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 geç. Haydi. Tamam. Gel yeğenim gel.
Değerleriniz normal düzeyde.
Gözüm karardı. Böyle perde indi sanki.
En iyisi hastaneye götürelim.
Yok yok. İstemem.
Kullandığınız ilaçlara bir bakalım. Belki onlarla ilgili bir sıkıntınız vardır.
Aslında tansiyon için gelmedim ben. Ailem bilsin istemiyorum.
Nedir?
Jandarma benden gizlice kanımı istedi. Soruşturma da lazımmış.
Kan mı?
Nasıl istediler? Şırıngada mı?
Evet, kimseye söyleme dediler. Kayıp oğlum için benden ne istiyorlarsa onu yapıyorum. Ne olur yardım edin.
Alalım mı, ne yapalım?
Yani oğlu içinse jandarma da demiş.
Allah razı olsun sizden.